Bu ne lan? Oha, her yer çöp olmuş. Kim yaptı ki böyle bir şey? Ulan ben sizin bu ne ya? Ay ben... Şşş! Sen mi yaptın lan? Ha? Ne oldu? Orospu çocukları. Sizin var ya. Kim yaptı lan böyle bir şeyi? Ha? Ulan ben sizin... Geç Zeynep, geç geç. Geç içeri geç geç. Geç.
Ceren? Teyzeciğim ne oldu?
Bu çocuk. Kaan'ı.
Lan bu ne ya? Bu ne? 1000 tane mesaj gelmiş. Bu ne arkadaş ya? Lan herkes öğrenmiş. Herkes. Ay. Ulan nasıl iş yapıyor bunlar anlamadım ki. Sadece fotoğrafı da değil. Adı sana her şeyini yazmışlar. Bir ayakkabı numarası kalmış yazmadıkları.
Ya bilip bilmeden ne kadar kötüsünüz, bu ne ya? Ah benim kuzum, ah benim kuzum. Bu bebeklik fotoğrafını nasıl koymuşlar? Ay benim kuzum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin içeriden birileri bilgi sızdırdı ha. Yemin ediyorum bak.
Ay benim yavrum. Ya dışarıya çıktığında linç ederler bunlar benim çocuğumu.
Nereye diyorlar ya? Ha? Kime diyor? Sıkıyorsa yapsınlar. Klavye delikanlıları. Anca yazsın onlar. Bak bir çıksın, yemin ediyorum var ya 3 güne herkes unutmazsa ben de adam değilim ya. Yeter ki çıksın. Bak gör. Yalnız bu kapıya çöp yığanlarla var ya tek tek görüşeceğim. Hepsini o konteynerlara bindirip sirk maymunu gibi gezdirmezsem bana da Tuğrul demesinler. Görürsünüz siz. Görürsünüz şerefsizler.
O çocuğun resmi. Bakın.
Melike ne oldu? Melike ne oluyor?
Ver anne.
Melike.
Allah kahretsin.
Melike. Tamam ben bakarım, dur tamam. Melike. Melike ne yapıyorsun?
Zehir zıkkım olsun o çikolata bana. Allah beni kahretsin.
Melike ne yapıyorsun? Dur, ne çikolatası? Melike dur, yapma.
İlyas.
Yapma.
Benim oğlum profiterol yiyemeden öldü İlyas. Allah beni kahretsin.
Tamam.
Ah.
Ceren. Ceren sakin ol. Tamam, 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 tamam.
Ne yapıyor içeride teyze? Annem ne yapıyor?
Ya, aklı yerinde değil, çok üzgün.
Annem ne yapıyor içeride? Delirdi, aklı yerinde değil annemin.
Ne yaptığını bilmiyor, evet haklısın.
Delirdi, annem de delirdi, babam da delirdi teyze.
Tamam gel haklısın, gel otur bakayım şuna.
İkisi de.
Tamam haklısın, haklısın. Geçecek ama hepsi.
Harbi bak ikisi de delirdi, hiçbir şey geçmeyecek.
Geçecek, söz veriyorum, geçecek sana, tamam mı? Söz veriyorum. Sabret biraz, akılları yerinde değil, tamam mı? Akılları yerinde değil. Geçecek. Şşş. Geçecek. Düzelmeyecek.
Ben gidiyorum.
Ceren, nereye gidiyorsun? Ha? Ceren nereye gidiyorsun? Beni endişelendirme.
Dedemin evine gidiyorum teyze. Burada kalmak istemiyorum daha fazla.
Orası daha huzurlu. Beni haberdar et, tamam mı? Aklım sende kalmasın Ceren. Abla? Abla!